Evet, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Sesim kötü çünkü gripim biraz. Neyse, bu vlogda da 2 günümü falan çektim. Bir buçuk, bir buçuktan yuvarlayalım falan. 2 günüm işte. Neyse, burada ilk öncelikle AYT'de modern atom teorisi falan var ya. Çok aşırı saçma ve aşırı nefret ettiğim bir konu. Onu çözüyorum, elektron dizilimi falan. Ne alaka, bazen saçma sapan şeyleri gösterebiliyorum. Kalemimi falan gösteriyorum burada. Sonra başladık. Yapamadığım bazı sorular oluyor. Bu yok işte spin kuantummuş falan filan, isimleri çok karışık. Onları direkt video çözümünden izliyorum. Bu meşhur olan Dubai çikolatası var ya, bunu evde 4. yapışımız. Artık ustalaştık bu konuda gerçekten. Bu da çikolatayı falan eritiyorum. İşte erittikten sonra iyice gösteriyorum. O sırada da kahve içmişim. Çünkü onu buzluğa attık. O donana kadar ben o sırada kahve içiyorum. Boş durmam, ben öyleyim. <laughs> Neyse. İşte sonra oje sürüyorum. Baktım daha donmamış. Hemen şipşak 2 dakikada da ojemi de sürerim. Mor renk sevmiyorum. Ama nedense o gün süresim gelmiş. Allah bilir neden. Geliyorlar bazen bana. Herkese oluyordur ya. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada burada ojenin numarasını falan da gösteriyorum. Yani kızlar izliyor olabilir o yüzden. <laughs> Sonra burada bu ojenin üstünde ben sedefli gibi böyle 0 293 numara var orada şu anki sürdüğüm. Onu sürüyorum ve üst sedefli gibi çok güzel duruyor. Parladığını belli etmeye çalışıyorum ama olmuyor. Arkada da AYT kimya kitabının duruşu peki orada. <laughs> Sonra işte üstüne bunu da sürdükten sonra bu kadayıfları kavuruyoruz. İşte birleştireceğimiz için biz iki kutu iki kutu yapıyoruz yani. İki tane saklama kabının içerisini tamamen dolduruyoruz hemen yediğimiz için. Daha sonra tekrar AYT kimya testimi kontrol ediyorum. Çözdüklerimi. Sonra iyice onları kontrol ediyorum. Saati göstermeye çalıştım ama gözükmemiş. Sonrasında da tabii ki AYT fizik, dalgalarda kırınım, girişim falan var ya, Doppler olayı, onu çözüyorum. Çikolatayı yaparken göstermeyi unuttum. Neyse yaptık. Keşke şunu keserken o sesi duysaydınız. Çok güzel oluyor tadı. Gerçekten tadı da her şeyi çok güzel. Ablam sağ olsun kesti, ben de yedim. Aşırı güzel olmuş. İçini biz bayağı dolduruyoruz bu arada. Sonra markete gitmeye karar verdik. Markete falan gittik. Sonraki gün bu arada bu. Şimdiki yani şu an. Bayağı karışık çekiyorum bu arada videoları. Neyse. Türkçe denemesi çözerek başlamışım. Ama saat kaçta Allah bilir. Gerçekten kahvaltıdan sonra aç karnına çözemiyorum arkadaş. Nasıl çözüyor insanlar? Bunu hiç anlamıyorum. Ben işte kahvaltı falan yapıyorum. Öyle çözebiliyorum.
Ve benim hafta sonu bazen çok boş geçiyor. Gerçekten boş geçiyor. İnsanlar işte kütüphaneye gidiyor falan filan. Ben gidemiyorum. İlla pijamamı giyeceğim, evin içerisinde oturup öyle çalışacağım. Gereksiz bilgi veriyorum ama bilgi de sayılmaz. Neyse işte sonra onu kontrol ediyorum. Biz geçelim. İşte Türkçe denememi kontrol etmişim. Hepsi dil bilgisinden çıkıyor şu yanlışların hepsi. Kontrol ediyorum, ediyorum. Çok şükür daha bitmemiş. Edelim. Sonra işte günün planlamasından oradan üstünü çizelim. Finito. Devam. Sonra TYT biyoloji çözdüm. Kan grupları falan kalıtım. Bu konu neyse çok güzel bir konu, evet. Bunu çözmüşüm bayağı 4-5 test. Onu gösteriyorum. Daha sonrasında yine videolarımda benim olmazsa olmazım kahve. Bardağım çok güzel değil mi? Ben bunu Ankara'lardan getirdim. Neyse. İşte artık kahve yapmamı anlatmama gerek yok yani. Kahve yapıyorum işte. Sizin hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Mutlu musunuz hayatınızdan? Benim bu aralar uyku düzenim biraz bozuldu. Çok geç yatma, aşırı geç yatmaya başladım. O yüzden bunu bir an önce halletmem gerekiyor. Neyse sonra bardağımıza sütümüzü koyduk. İşte bu arada bu fincanda kahveyi döküyorum ya, ben bundan bir tane daha yapıyorum. Döküyorum. Sonra şunun kapağını açabilseydim dökeceğim. Bu çok güzel karamel şurubu. Bende vanilyası falan var da ben daha çok karameli kullanıyorum. Tadı çok güzel oluyor. Sonra geometri çözüyoruz. Kenar ortay çözdük. Ama göstermedim çözerken. Çünkü cebelleşiyorum ben geometri çözerken. Sonra matematiğin ilacından parabol çözüyorum. Sonra kitap okuyup yatıyorum. Videom buraya kadar da izleyen herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.